İyi akşamlar. Evet, duyuruda yaptığımız, duyuruda açıkladığımız gibi kavernöz sinüs trombozunu işleyeceğiz. 20 dakikalık, hatta 20 dakika bile değil, daha kısa bile sürebilir. Şimdi kavernöz sinüs trombozu nasıl bir şey? Öncelikle onu bir hatırlayalım. Kavernöz sinüs trombozunu odontojenik enfeksiyonlar konusunda duyuyoruz. Üçler daha duymadılar ama dörtler, beşler bilirler, orada geçiyordu. Kavernöz sinüs beyin tabanında bulunan bir şey, bir oluşum, damarsal bir oluşum. Önce bu kavernöz sinüsün nerede olduğuna bir bakalım. Bu kafa kemiklerini buradan bir kaldırayım. Karpuzu açalım. Şöyle buradan bakınca kafa tabanını artık görebileceğiz. Damarsal oluşumları ekliyorum. Hatta bir saniye öyle yapmayalım. Sadece kavernöz sinüsü arayayım ben. Sağ taraftaki kavernöz sinüs. Add dedim. Bakalım neredeymiş? Şurada. Yani bize bu odontojenik enfeksiyonlarda anlatılan işte şöyle enfeksiyonlar tehlikelidir, gider kavernöz sinüs trombozuna yol açar falan denen şey var ya, bundan tabii iki tane var. Ben sadece sağ taraftakini koydum. Kavernöz sinüs beyin tabanında bulunan bir oluşum. Şimdi tabii bu beyinde bulunduğuna göre herhalde bayağı kritik etkileri olsa gerek. Konulardan eğer hatırlarsanız bu kavernöz sinüs trombozu meydana geldiği zaman böyle beyinsel, yani şimdi bu dersleri tabii ben DUS'a yönelik olarak anlatıyorum ya. Burada şıklara bakacağız sınavda. Beyinle ilgili bir şeyler söylüyorsa, efendim görme bozukluğu, bulantı, kısmi felç, bu arada gözlerde egzoftalmi falan gibi bir şeylerden bahsediyorsa soruda ağzında gevelediği şey kavernöz sinüs trombozudur. Şimdi bu şeyi geri kapatıyorum ben. History'den kafayı ilk haline geri alalım. Kafayı oluşturduk tekrar. Kavernöz sinüs trombozuna yol açan odontojenik enfeksiyonların iki tane ilerleme yolu var eğer hatırlıyorsanız. Bir tanesi anterior yolu, diğeri de posterior yolu. Anterior yolunu Şurada fossa canina bölgesinden alıyor. Kavernöz sinüs trombozuna yol açan odontojenik enfeksiyonların anterior yolu fossa canina enfeksiyonlarından kaynaklanıyor. Fossa canina'yı şimdi bir oluşturalım. Bundan önceki loj konusunu işlerken söylemiştim. Ağız köşesini kaldıran kas levator anguli oris ve üst dudağı kaldıran kas levator labii superior'un arasında bulunan loja fossa canina bölgesi diyoruz. Şimdi bu kasları buraya yerleştirerek o loju bir oluşturalım. Levator labii superioris sağ tarafı, iki tarafı birden koymayacağım. Sağ tarafı ekledim. Levator labii superioris. Üst dudağı kaldıran kas. Bir de neyi ekleyecektim? Levator anguli oris. Anguli oris yine sağ tarafı tabii ekleyeceğim. Evet. Fossa canina lojumuzu elde ettik. Geçen sefer değil mi şöyle çevirip de bakmıştık. Hatta çok da mutlu olmuştum ben kendi kendime. Fossa canina burası. Bu iki kasın arasındaki potansiyel boşluğa fossa canina apseleri doluşuyor. Şimdi bu bölge enfekte oldu diyelim ki enfeksiyon kaynağı genellikle üst kanin diştir ya da bukkal loj apseleri buraya yayılabiliyorlardı. Burası diyelim ki enfekte oldu. Şöyle bir pü çizeyim ben buraya. Sarı sarı, yeşil yeşil, burası pü dolmuş olsun. Nasıl oluyor da fossa canina apsesi kavernöz sinüs trombozuna yol açıyor? Şimdi bunu hatırlayalım. Şuradan geçen damarın adı, venin adı, bak burası göz. Bu köşeden, açılı yerden giden venin adına angular ven diyoruz ya da vena angularis. Bunu yerleştirelim. Angular ven. Hangi taraftayız biz? Hangi taraftayız? Sağ taraftayız. Bunu ekledim. Bakalım şimdi. Ha. Bak, fossa canina apsesi ya da selüliti neyse bu bölgeyi etkiledi ya. Şuraları etkiledi ya. Bu ven tabi biraz daha aşağıya içeriye de şöyle geliyor. Eğer bir şekilde burada bulunan biriken pü, enfeksiyon bir şekilde bu venin içine nüfuz edebilirse eğer, venin üzerine tıklıyorum. Adını bir görelim. Angular ven. Bak şurada yazıyor. Vena angularis, angular ven. Buradan başlıyor pü, enfeksiyon, pü demeyeyim de enfeksiyon, hop venin içinden ilerlemeye. Şimdi nereye kadar geldi? Nereye geldi burada? Göze geldi tabii ki.
Göze geldi. Göze geldikten sonra hala anterior yoldayız. Yani bu söyleyeceklerim ikisi de kavernöz sinüs trombozunun anterior yoluyla ilgili. İkisi de göze geldikten sonra şurada göz küresi var ya, bunu bakalım koyabilir miyiz? Ay diyelim. Sağ ayı koyalım. Ay, bildiğin ay. Evet, sağ göz ekledik. Ha, göze geldi. Şimdi gözün buraya geldikten sonra ya üstten ya alttan gidebilir. Gözü tekrar kaldırayım. Engel olacak bize çünkü. Şimdi İngilizcesinden mi? Latin, inferior ophthalmic, inferior ophthalmic right. Bunu ekleyelim. Fossa canina enfeksiyonu buradan başladı. Angular venin içine nüfuz etti. Şuradan gözün altından neydi bunun adı bakalım. Neymiş? Inferior oftalmik ven yoluyla şöyle bakalım nereye gidiyor ya? Şuradan şöyle bak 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 içerilere doğru gitti bir yerlere. Şeyi koyalım. Ha, onu niye sanki ortadan kaldırdım değil mi? Hedefimizi koyalım. Kavernöz sinüs sağ taraf. Ha, bunu koyalım. Bak bak işte burada duruyormuş. Fossa canina'dan çıkan enfeksiyon angular vene geldikten sonra yukarıya da devam edebilir. Yukarıya devam etmeden hop gözün altından inferior oftalmik venden nereye gidiyor? Şurası neymiş? Kavernöz sinüse gidebilir. Veya inferior oftalmik venden değil, superior oftalmik venden, yine sağ tarafı ekleyeyim. Superior oftalmik venden de bak inferior oftalmik ven de superior oftalmik ven de ikisi de aynı yere gidiyor. Kavernöz sinüsü. Şu anda biz neyi çizmiş olduk? Kavernöz sinüs trombozunun anterior yolunu çizmiş olduk. Kavernöz sinüs trombozunun bir de posterior yolu vardı. Posterior yolu, şu mandibulayı buradan yok edelim. Hyoid'i de kaldırdım. Posterior yolu ise genellikle üst 20 yaş dişinden kaynaklanan enfeksiyonlardan dolayı şunları kaldıralım mı? Kalabalık etmesin. Değil mi? Anterior yolunu şey yaptık, bitirdik. Bunlar görevlerini yerine getirdiler. Kaldıralım bunu. Posterior yolu ise Genellikle üst 20 yaş dişi enfeksiyonlarından kaynaklanan bir durum. İlla öyle olmak zorunda değil ama hani genellikle şimdi üst 20 yaş dişinin şöyle köklerinin şuraya geldiğini düşünelim mesela. Oldu ya, bukkalden biraz da distalden perfore etti kemiği, pü şuralara yayıldı. Buralarda bir tane bir şey olması lazım. Madem böyle kavernöz sinüse doğru gidecek ya, buraya götürecek bir damar ağı lazım bize. İşte bu damar ağı bizim hani şu tuber anestezisi yaparken aman iğneye dikkat et, orada yani nasıl dikkat edeceksek o da ayrı mesele. Orada bir tane damar ağı var. Orayı zedeleyebilirsin. İçeride hematom olabilir, kanama olabilir diye bizi böyle heyecanlandırdıkları bir tane damar ağı vardı. Ağ, damar ağı, A plexus. Pterygoid ven plexusu. Şimdi bunu bulalım. Pterygoid plexus, ha, right. Ekle diyelim. Burasıymış. Şöyle evire çevire bir bakalım buna. Karşıdan. Burada yalnız bizim öğrencilere de geçen anlattığımda aynı şeyi bulamadım. Arkadaşlar burada damarları içeriye doğru çizmemişler. Yani kavernöz sinüs trombozunun anterior yolunu şurada izlerken böyle güzelce bunun ta buraya kadar gittiğini, angular venden şöyle superiordan ya da inferiordan gittiğini buradan görebiliyoruz. Demonstratif oluyor, iyi oluyor da aynı özelliği buraya koymamışlar. Yani biraz eksik bırakmışlar. Fakat sonuçta bizim kaynağımız bu şekilde. Üst 20 yaş dişi veya başka bir enfeksiyondan dolayı kökleri çizelim. Şöyle bunların kökü böyle olsun. Buralara eğer pü yayılırsa ve bu yayılan enfeksiyon bir şekilde pterygoid ven plexusunu etkilerse bunlardan da içeriye doğru kavernöz sinüse ilerlemesi mümkün. Bu da kavernöz sinüs trombozunun posterior yolu. Geçenlerde bir arkadaşla görüştüm. Bir nevi benim sosyal medya danışmanım. Dedi ki, hocam dedi, bugünlerde dedi herkes çok boş, boşluktan sıkılıyor, ne yapacağını bilemiyor ama yine de dedi insanların sabırları az dedi günümüzde. O yüzden dedi bence videoları fazla uzatmayın dedi. Ki ben de düşündüm, kendisine çok hak veriyorum. Eğer buradan bizi dinliyorsa da selam söylüyorum. O yüzden bu akşamlık bu kadar.